Geçmiş olsun. Uzun süren bir sakatlık dönemi geçirdin. Icardi Avrupa'nın en özel golcülerinden biri. Onun oyun taktiklerine, tekniklerine ve vuruş tarzına özel olarak çalıştın mı, bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim. Çiğdem Günal, Tivibu Spor.
Okay, ja, okay, jetzt habe ich den Namen verstanden. Danke. <clears throat> Genau. Ja.
Tabii ki Mauro Icardi çok iyi bir oyuncu. Onu hiç şey yapamıyoruz. Çok farklı bir kalitesi var. Çok emosyonel, çok duygusal bir oyuncu ve Ole'ye karşı attığı penaltıyı da gördük. Hiçbir korkusu yok. Çok cesur bir oyuncu. İki ayağıyla da atabilen birisi. Evet ve çok kale önünde çok güçlü olduğunu da görüyoruz. Bizim defans da tabii ki bunu biliyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kontrol etmemiz gerekiyor onu. Biliyorum beni ne beklediği.